Anne baba günah işlemişse çocuğun ne günahı var? Çocuklarının şaki oluşu anne baba için bir ceza hükmünde olur. Yani çocuğa haram yedirdiler, günah işlediler. Ondan sonra da şaki bir çocukları oldu. Ne olur? Kaderin onların üzerindeki adaleti olur. Bunun azabını çocukları üzerinden çekmiş olurlar. Mesela büyük bir günah işlemişlerdir de çocukları dünyaya sakat gelmiştir diyelim. Kader anne babaya çocukları üzerinden çektirmiştir. Ancak şunu da unutmayın, masum insanların da çocukları sakat doğabiliyor. Siz determinist bir önerme olarak şunu diyemezsiniz: bunlar günah işlediler, sakat çocukları oldu. Şimdi böyle derseniz eğer masum olan insanların sakat çocuklarını izah edemezsiniz. Böyle derseniz eğer günahkar günaha kendini salmış olan insanların gayet sağlıklı çocuklarını izah edemezsiniz. Dolayısıyla bu meselede kat'i bir prensip söylenemez. Bakın bizim Mutezile'den ayrıldığımız nokta bu. Anne baba dalalet içinde yüzmüşler mesela, şaki çocukları olmuş. Onların işledikleri günahların çocukta bir günah, anne babaya üzülecek bir hadise halinde zuhur etmesi muhtemel hususlardan sadece bir tanesidir. Yani ihtimal dahilindeki hususlardan sadece bir tanesi. Yani onlar şakilerdi, şaki çocukları oldu, haram yedirdiler çocuklarına, şaki çocukları oldu. Yine çocuğun iradesi nazarı itibarı alınarak, yine çocuğun iradesi göz ardı edilmeden ne olmuş oldu? Anne babanın şaki oluşu, o çocuğun şaki oluşunun sebeplerinden, onun şaki oluşunu gerektiren hususlardan sadece bir tanesi olarak ortaya çıktı. Unutmayın, Ebu Cehil gibi bir adamın, yani şaki bir adamın İkrime gibi bir oğlu olabiliyor. Yani Said bir oğlu olabiliyor. Dolayısıyla bu çocuğun günahkar olması, anne babayı üzecek hadiselerin çocukta zuhur etmesi meselesi muhtemel, ihtimal dahilindeki hususlardan sadece bir tanesi. Çocuğun kendi iradesini şer istikametinde kullanması bir başka unsur. Çocuğun iradesiyle, kendi iradesiyle dalaletini hazırlaması sebeplerden o yüzden bir diğeri. Bakın çocuk şaki oldu ya, çocuğun şaki oluşunun sebeplerinden bir tanesi anne babasının şaki oluşu, diğeri kendi iradesini dalalet istikametinde kullanmış oluş. Bu itibarla bunların hepsini birden düşünmek icap ediyor. Kader ve cüz-i ihtiyari beraber kefeleri dengelemek icap ediyor. O yüzden bunların hepsini birden düşünmek icap ediyor. Anne baba şaki diye illa da evladı şaki olacak diye bir kaide yok. Öyle değil mi? Bundan başka anne babanın faiz yemesi, rüşvet yemesi, yalan söylemesi, zina etmesi çocuklarında bir arıza olarak zuhur etmiş olabilir. Bunu bir makale daha okuyacağız. Orada şeye benzetiyor Hoca Efendi. Hamile bir kadını düşünün. Bir takım ilaçları içtiğinde doktor onu uyarıyor ya. Doktor diyor ki işte şu ilacı, hatta böyle sakinleştirici ilaçlar bile içemiyor hamile kadınlar. Niye? Çocuğun üzerinde anomalilere sebebiyet verebiliyor çünkü. Aynen öyle de işte anne babanın yalan söylemesi, haram yemesi, iftira atması, zina etmesi, bütün bunlar çocuğun manevi iklimi üzerinde bir takım anomalilere sebebiyet verebilir. Çocukların da bir arıza olarak zuhur edebilir. Biz burada çocuğun günahı nedir ki deriz? Çocuk kendi günahını kendi iradesiyle yapıyor. Çocuk kendi günahını, yani çocuk yine şerri hayra rağmen seçiyor. Çocuk yine iradesinin hakkını vererek şaki oluyor. Burada onun iradesi nefyedilmiyor. Aklı başında herkes kendisine Kur'an prensipleri altında istikamet verebilir. Yani çocuğun anne babası kim olursa olsun, Ebu Cehil olsun, Firavun olsun, Şeddat olsun, Nemrut olsun, anne babanın işlediği o günahlar ne olursa olsun iradesinin hakkını vererek salih bir insan olabilir. Kim olursa olsun olabilir. Çocuk iradesi nefyedilmiş bir çocuk olarak dünyaya gelmiyor. Annesi kim olursa olsun, babası kim olursa olsun. Aklı başında olan herkes, bakın bu prensip, aklı başında olan herkes kendisine Kur'an'ın prensipleri altında istikamet verebiliyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın adaleti. Kur'an'ın prensipleri altında kendisine istikamet verebiliyor. Çocuk günahın içerisine düşerken kendi iradesiyle düşüyor, günaha kendi iradesiyle inhimak ediyor. Bizim iradenin keyfiyetini bilip bilmememiz önemli değil ama burada anne ve babanın işledikleri günahın bir zuhur ve neticesi olması da gayrimakul değil. Yani anne babanın işledikleri günah o çocuğun şaki olmasıyla zuhur ediyor. Yani şer bir tohum, şer bir meyve vermiş oluyor orada. Fakat bu demek değildir ki sadece anne babanın günahı çocuğu bu hale getiriyor. Bu demek değil, değil mi? Anne baba böyle, çocuk da böyle. Anne baba böyle, çocuk da böyle. Sadece anne babanın günahı çocuğu bu hale getiriyor derseniz ne oluyordunuz? Ne oluyordunuz? Mutezile oluyordunuz. Rasyonalist oluyordunuz. Bunu söyleyemezsiniz. Zira çocuğun iradesi işin içerisinde olduğundan ne Allah'a istinad edeceğimiz bir cebir zorlama var, ne de anne babanın günahı çocuğa yüklendi de çocuk masum olarak bunu çekiyor gibi bir durum söz konusu. İkisini de söyleyemezsiniz. Yani diyemezsiniz ki ya çocuğun ne kabahati var, anne babası günahkar diye çocuk ne yapsın, masum olarak bu günahı çekiyor diyemezsiniz. Değerli dostlar, dolayısıyla burada çok önemli bir prensip var. Her mesele için çok önemli bir prensip var. Ne prensibi bu? Kaderle cüz-i ihtiyarinin veçhi tevfiki meselesi. Yani neticeler göz önünde bulundurulurken kulun iradesi asla nefyedilmiyor ama meselenin bir de kadere taalluk eden veçesi var. Bunu da hepimiz görmek zorundayız.